Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle daha karşı karşıyayız. Denizli'de deprem meydana geldi. Denizli'de arka arkaya dört defa deprem oldu. Denizli'nin Pamukkale ilçesinde saat üçü yirmi bir geçe üç nokta dokuz şiddetinde deprem meydana geldi. Depremin beş kilometre derinlikte gerçekleştiği dile getirildi afad ve Kandilli tarafından. üç kırk altı geçe bir deprem daha meydana geldi Denizli'de. Bunun ise yedi kilometre derinlikte gerçekleştiği açıklandı afad ve Kandilli tarafından. Gece saat dördü otuz üç geçe gene bir deprem meydana geldi. dört nokta üç büyüklüğündeki depremin iki kilometre derinlikte gerçekleştiği açıklandı afad ve Kandilli tarafından. Sabah saatlerinde altıyı otuz iki geçe ise üç nokta üç şiddetinde Denizli Pamukkale'de yerin yedi kilometre derinliğinde tekrar bir daha deprem meydana geldiği açıklandı. dört defa deprem oldu arka arkaya Denizli'de maalesef. Bugün afad ve Kandilli'nin yaptığı açıklamalara göre maalesef bir günde beş altı saat içerisinde dört defa üst üste deprem yaşadı Denizli. Bundan dolayı Denizli'ye, Pamukkale'ye çok çok...